İyice artık e, evime yerleştim sayılır. Böyle her şey oturdu yerli yerine. O yüzden böyle gitgide daha da keyifli hale geliyor. Ben her zaman söylüyorum, evinizi keyifli hale getirmek sizin elinizde. Çok para harcamadan da gayet güzel de ev kurabilirsiniz kendinize. Şöyle bir tahtamı aldım. Soğanlarımızı küçük küçük doğrarsak böyle çok göze batmıyor, rahatsız etmiyor kimseyi. Benim için fark etmiyor. Ben kocaman da olsa o kadar çok seviyorum ki soğan. Hamsili pilav, Karadeniz'in vazgeçilmezi. E, gerçekten yediğimde, bir de ilk yediğimde de bayağı iyisini yemişim. E, <laughs> şey olarak çok yükseldi damak tadım hamsili pilavda. Dizilişine ben hayranım. E, en güzelini de yapmaya çalışıyorum. Birazcık böyle sabırla dizerseniz çok da güzel görsel olarak herkesi tatmin edecektir. Bir tane soğan yeterli gibi. Ben hemen şuradan yağımı alayım. Şöyle alayım. Üç yağda karıştıracağım. Bunu alışkanlık haline getirdim ve çok hoşuma gidiyor. Üçünün de lezzetini, faydasını almış oluyorum. Her şeyin fazlası zarar. Haydi bakalım. Recep yine yapmış numarasını ya. Annen falan mı öyle yapıyor Recep? He? Nerede acaba yapıyorsun? Böyle e, şekiller yapıyor tereyağına. Hiç pilav yapmak hiç böyle korkulduğu gibi bir şey değil. Bütün malzemeyi sırasıyla eğer eklerseniz, vakit ayırırsanız, güzel kavurursanız şahane oluyor. Normal pilava göre de bir tık suyunu az koyuyorsunuz. Çünkü koyacağınız malzemeyle de pişmeye devam ediyor. Oh, çok acıymış. <gasps> Gözüm yandı. Fıstığımı içinde şöyle gözüksün diye iki paket koydum. Kuş üzümümü. Bütün malzememi iyice kavuruyorum.
Şu an gördüğüm üzere fıstığım, soğanım, üzümlerim, ben oldum Nur. Pirincimi ekliyorum. Evet. Bu da tamam. Bunu da böyle ses duyana kadar kavuracağım. Hep artık şey geliyor aklıma. Belgin ablaya buradan selam olsun. Antep'ten geldi biliyorsunuz. Hiç öyle kavurmuyor, hiçbir şey yapmıyor. Mis gibi pilav yaptı. İnanamadım yani. Öyle hiç hiç gerek yok diyor kavurmaya falan. Çok şaşırttı beni. Sıcak suya da koymuyor. Tuz atar mısın sen böyle kavururken?
Evet. Aslında ben kavurmam.
Ya direkt suyunu mu koyayım?
Vallahi. Ha, yok koy, fark etmez. Bildiğin gibi pişir. Normal pilav.
E işte biraz çıtırdatmayayım mı?
Yok yok, gerek yok.
Yapma ya.
Aa,
Allah Allah. Tamam. Hiç mi normalde çok pilav yapsan da mı kavurmuyorsun? Gerçekten mi?
kavurmam.
Ne bileyim ben böyle şey tane tane olmaz falan diye korkuyorum.
Olur.
Ne kadar ölçü yapayım?
Olur ama e, şimdi ben göz kararı.
Bir...
Hiç ölçmem.
Ha.
Bunun suyu az.
Yıkadı ve pilavını yaptı. Tamamım. Şimdi sobamın avantajlarından faydalanıyorum. Kettle'dan vazgeçerek. Üste çıkana kadar yapabilirsiniz ama ben hadi ölçüyle yapayım. Bir, iki, üç. Şöyle bir bakıyorum. Normal pilav yapıyor olsaydım ben böyle bire bir buçuk falan koyuyorum. Bir de çünkü sıcak suda da bekledi. Bence bu iyidir. İki buçuğa, iki buçuk bardak pirince üç bardak su koydum. Tuzunu atayım. Karabiberini atıyorum. Aa, ne yaptım? Vallahi ne yaptım? Bak gördün mü? <laughs> Çok tatlı oldu. Evet. Pilavım hazır. Şimdi de en heyecanlandığım ve sevdiğim kısma geçiyoruz. Güveçlerime, porsiyonluk güveçlerime hamsileri dizeceğiz. E, bu kaplar e, genelde benim biriktirdiğim kaplar. Böyle satın falan almadım. E, ben Beylerbeyi'nde e, yaşadım bir buçuk sene kadar. Tek başıma kaldığım zamanlar, o zaman Bengü babasıyla böyle kaldığı zamanlar çok sevdiğim ev yemekleri yapan E, bir yer vardı orada. Müthiş Hamsiköy sütlacı yapıyordu. Oradan alıyordum, geri vermiyordum <laughs> kapları. Yani bilerek, yani söyleyerek. Bir sürü kabım var böyle, çok seviyorum. Şimdi ellerimizi biraz kokutacağız ama e, formül direkt limon sıkarak halledeceğiz. Bir tane de kap buluyorum kendime. Evet. Şöyle bir kilo kadar hamsiyi ayıkladık. Kendimiz ayıkladık. Balıkçınıza da ayıklatabilirsiniz. Biraz tuzluyorum. Çok da tuzlamayayım ama hamsiye de birazcık yakışıyor. Karabiber. Ellerinizi daldırın içine. Bir güzel lezzetlendirin. Oh, Zeynepçiğimin ellerine sağlık. Çok da güzel ayıklamış. Şimdi keşke elimi batırmadan önce yapsaydım. Kaplarımı biraz yağlamam lazım. Bence tereyağlayalım, daha lezzetli olsun. Gel bakalım yanıma. Şu kap için Amerikalı biriyle kapıştım e, Antep'te. Benim orada çok sevdiğim Osman'a selam olsun. Onun e, akrabası var. Böyle bunun gibi bir sürü şeyler aldım. İşte şu kevgiri aldım. Ondan sonra e, çok eski şurada kaşıklarım var. Onları aldım. Bak mesela şu var. Recep göstersin. Adam şaşırdı bana. Bakıyor bakıyor böyle. O hep yeni bakırlar almış. Allah Allah, vay diyor, niye böyle birazcık da böyle para olarak da yüksek bunlar. Sonra bunu o kadar böyle yükseldi ki illa bana ver dedi. Tabii ki vermedi.
Bunu hep yapıyorum. Şöyle suyu akmasın buharı diye peçetemi de koydum. Devam ediyorum. Evet, artık hiçbir şey olmaz hamsilerime. Çok da güzel çıtırdar, sobada yapacağım. Şimdi şöyle e, ikili olarak bölünmemiş olursa şahane olur. Kuyruk kısımları alta gelecek şekilde şöyle başlıyorum dizmeye. Sonraki yaptıklarınız önemli. Hep hamsinin diğer yarısına doğru koymanız lazım. O zaman açılmıyor. Yani biraz açılırsa güzel de duruyor ama hani hepsi de açılmasın. Üst üste koyuyoruz. Sabırla diziyoruz. Aklınızda ne varsa halletmeniz gereken, hatta oturalım şöyle. Bugün Ayşim Oflazer'le bu konuyu da konuşacağız. Mesela çok gereksiz yere ayakta kalıyormuşuz. Ee, şu an benim işim mesela belli ki uzun sürecek. O zaman ne yapıyorum? Oturuyorum. Aklıma takılan bir konuyu da düşünüyorum ve onu bu işin sonunda çözmüş oluyorum. Hamsilerim beni zorladı, terletti vallahi. Şey, tabii daha tam hamsi zamanı değil. Aralık itibariyle böyle daha yağlanıyor, daha lezzetleniyor. Bir tık küçüktü hamsilerim. Vallahi zor.
Çok güzel pişirecek. Oy, yandım. Bir yakıştı ya. Sobaya çok yakıştı gerçekten pilav. Yaparken kendim mest oldum. Afiyet olsun şimdiden. Eğer fırında yapmak isterseniz bir tepsiye dizin. Tepsinize birazcık su katın, böyle bir bardak kadar. yüz seksen derecede böyle bir yarım saat falan pişecektir. Fırında da yapabilirsiniz aynı şekilde.